Hepinize merhaba arkadaşlar. S D Eibar kariyerliğine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte T A S iki bin yirmi birde iki bin yirmi birde, e, S D Eibar kariyerliği yapacağız. Hızlıca menajer adımı gireyim. Hızlıca La Liga'da en altta değil, en altın bir üstünde, okey. Konseptimiz şu olacak mesela. S D Eibar'ı şampiyon yapmaya çalışacağım. Önce transferde kalecide mesela en iyi kim çıkacak? Neuer. Mesela onu almaya çalışacağım ama para hilemizi yapmadık. Yapalım. Hı. Neuer gelir misin? Gelmeyecek mi? Yok. Courtois gelir misin? Gelmeyecek mi? Yok. De Gea gelir misin? Gelecek mi? Yok. Handan. Handanovic geldi. Güzel. Şimdi bir geri. Defans. Hızlıca ne yapalım bunu? Pique gelir. Bence yani gelir. Adam geliyor lan. Güzel. Orta saha. Ronaldo gelmez. Denemek istemiyorum ama neyse. Bay Balic gelmez diye düşünüyorum aynen. Zubeldia mı Di Maria mı? İkisi aynı, bence Di Maria'yı alayım. En mantıklısı. yetmiş beş nokta altı milyona Angel Di Maria takımımıza hoş geldin. seksen dört milyon yeter mi? Yetmez. Her türlü para çekeyim. İbrahimovic mi Agüero mu? Suarez gelir mi lan? Suarez'i unuttuk da. Agüero olsun, İbrahimovic olmasın, boşver. Ne kadar istiyorsun Kun Agüero? Oha. Tamam neyse. Hızlıca ben bunu ayarlayayım. Takımı ayarlayayım. İlk maçımıza geçelim, geliyorum. Ve ilk maçımıza geçiyoruz. Celta da Vigo ile S D Eibar Celta da Vigo. Önce size zorluğu ve zamanı göstereyim. iki ve high, yani yani şey zor demek. Exposito. Maalesef müzik koyamıyorum. Telif yiyor. Sinir oluyorum. Müziksiz de hiç güzel olmuyor ama. Maalesef neyse. Noito. Bir dakika dur. O yüzen baloncuğu buraya alayım. Heh. Exposito. Enrique gelmedi ama aldı Enrique. Offside. Offside zaten. Agüero. Çok güzel ver, aldı. Verdi Enrique. Enrique Agüero'yu aldım. Alamadım lan. Bu bak bu direkt başlangıç yani bu ilk serisi falan da çok kısa bir şey olacak. Diop ve gol. Aa, gol dedim. Bu maçtan sonra videoyu bitiririm çünkü biliyorsunuz mu? Çünkü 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 bu ilk bölüm. Yarın ikincisi gelecek.
Ama ikincisini şimdi de çekebilirim. Ona bakacağım ya. Neyse. Agüero. Junca. Aldım. Verdim. Agüero güzel gidiyor. Agüero. Hadi be, aldık. Ya. İlk yarı bitiyor. Bitmek üzere yani. Aldım. Ya faul değil ya. Aldım. Agüero'ya. Çok güzel bir pas, offside değil. Agüero. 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 Kun Agüero'nun ilk golü geliyor. S D Eibar takımımızda ilk golümüz Kun Agüero'dan. Evet, Agüero, Agüero, Agüero kaleci. Hala. Uykum geldi. Olaza. Yedi şabak geliyor. Enrique ya. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıya geçelim. Nolito. İyi geliyorlar ama bize güzel defans yapıyoruz. Olaza. Çok güzel aldı. Agüero hızlısın sen yetişirsin. Ama aldın. Faul. Yes. Ben atarım. Yok. Bunda değil. seksen dört vuran var. yetmiş beş var. elli sekiz var. seksen dört vuran Agüero'yla. Hadi. Hadi hadi be. Nasıl geçmedi barajı? Garcia. Di Maria aldım. Ya. Ulan Messi falan takımı olması lazım. Bu ara transfer döneminde de aynısını yapacağız. Takım mükemmel olacak. Diğer serilerde on iki dakikalık falan yaparım. Yani iki maç. Bir maç altı dakikadan fazla sürüyor. Di Maria. Agüero. Çok kötü bir yere. Taç. Hocam bir sıfırlık fark şöyle altıncı falan olduk büyük ihtimal. Averaj farkından bu adam niye oy. Diop. Agüero. Junca, Junca. Murito. Olaza. Beyler maç çok sıkıcı geçiyor hadi ya. Ha. Exposito.
Di Maria. Murillo. Yetiş. Aha. Buradan bir şut, hadi be. Keşke geçip atsaydım. Lan. Yine uzaklardan bir şut, çok kötü. Ve maç böyle bitecek çok büyük ihtimalle bak. İki dakikada gol yemezsek. Ve ligde ilk galibiyetimizi alıyoruz. Keşke kendi takımımızı oluşturabilseydik. Ve ve maçın adamı Agüero'yla dokuzuncu sıradayız. Abu, Abu sarının altında kalanlar, abu kırmızılar, elenenler. Bu dörtten çıkanlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben orada kaldım.